Senaryosunu daha okuyacağım. Yani oku, okunursa. Bir de ben şöyle bir şey diyorum yani sinema için benim çok erken. Yani e, bir tane rol gelir. O rol de kıyafettir sonuçta. Bana ciddiye oturursa ben de onun için böyle 9-10 ay e, ya da bir yıl e, üstünde çalışmak isterim yani. Çünkü sinema perdesi başka bir şey yani.
Hı. Do- doğru bir düğünmüş demek ki.
Evet evet. Sen attın ama tuttu.
Peki rolünüzden ufak bir bahsetseniz. Bir tüyo verseniz.
Bilal karakterinden mi?
Hayır.
Sinemada, sinemadaki.
Sinema filmi.
Yok daha bilmiyorum ki ne, ne olduğunu yani. Sadece öyle bir e, görüşme yapalım dediler.
Sağ ol.
Ben de tamam dedim.
Peki e, bir tavla maçı vardı. En son Sinem Öztürk'le Sinem Hanım'la birlikte.
Sinem Öztürk her zaman ben yani kaçmıyorum yani şu anda fırsatımız yok. Ama öyle bir turnuva olduğunda çağıracağım söz veriyorum yani. O gün çok iddialı konuştu biliyorsun değil mi?
Evet. Evet. Peki gerçekten bu kadar iddialı mı?
Hani
Ya, oynaması. İyi görmüşsünüzdür yani.
görürüz o iki üç zardan sonra oyunundan sonra belli olur zaten.
Ya bu arada e, oyun konsollarında da gayet iyiymişsiniz. Öyle bir duyum aldık.
PlayStation.
Evet.
Evet dün dün Selim Çaldıran'ı beşlik maçta çok fena buradan kendilerine saygılarımı sunuyorum. Dedem benim. Ee, o bir üzüntülü şu anda yani. Dün bayağı üzüntülü kaldı stüdyoda yani. Bugün uyanamaz o.
Her konuda iddialısınız. Oyunculukta, şarkıcılıkta, tavlada, PlayStation'da. Daha önce katıldığınız yarışmada da zaten birinci oldunuz Metin Bey'le beraber.
Hı.
Ha şey korolar çarpışırdı.
Bu programda da birincilik bekliyor muyuz sizden?
Ya inşallah ama birinci, önemli olan birincilik değil zaten. Hani bizim burada bir aradaki enerji.